Derdim vardı benim. Çok büyük dertlerim vardı. Çok sıkıntım vardı. Sonra daha önceki sene başka bir şehirde vazife yaparken orada çocuk okutuyordum 5-6 sene önce. O çocuk büyümüş, adı Merve, 13 yaşında olmuş. Ben okuttuğum zaman demek ki 7-8 yaşındaydı. Duydum ki Merve kanser olmuş. Benim derdim vardı. Bak bakayım senin derdin var mı Allah aşkına? Senin derdin var mı? 13 yaşında Merve kanser olmuş.
Ha, bu şimdi yapılıyor.
Şu andaki değil. Ben şu anda bugün de yeni gelenler duymadınız. 7 yaşında bir çocuk. İki gözü de kanser olmuş.
O ayrı.
Bu ayrı. Benim o bugün duyduk. Tamam. Güya derdim var yani. 13 yaşında gittim hastaneye. Duydum ki Merve, dedim ki cami derneğine yarın dedim ben öğlen ve ikindi namazında yokum. Bir hasta ziyaretine gideceğim. Çünkü Hasan amcam gelsin. Annesini vesaire telefonu. Kalktım. 380 kilo itseyi hızlı trenle bindim gittim. Hiç üşenmedim. Üşenmem yani. Gittim. O Hasan amca sarıldı. Çok sevdim. Ama benim derdim var güya. Almanya'yı terk edeceğim. Niyetim o ya kafada. Gizli. Hasan amca nasılsın diyor. Tam kalktı. Böyle acayip Allah Allah ulan sanki ben kanserim o sıhhatli. Huzur onda neşe onda ben. Allah Allah. Ben de imama yalancıktan gülüyorum yani. Böyle şey yapıyorum. Hasan amca seninle konuşabilir misin? Tabii. Anne çıkar mısın dedi. Odada. Tabii kızım. Çıktı. 13 yaşında kız ha. Ama Kur'an öğretirken Risale dersi de yapıyordum. Öyle yok. Anlatıyorduk. Dedi ki Hasan amca benim kanser oldu mu? Annem babam benim bilmediğimi zannediyor. Ben de bilmiyormuş gibi davranıp onları üzmüyorum dedi. Oysa ben biliyorum.
11 yaşındasın.
13 yaşında. Biliyorum diyor ama ben bilmiyormuş gibi davranıyorum. Annem babam üzülmesin. Onlar da bana çaktırmamak için uğraşıyorlar. Ben öleceğim biliyor musun Hasan? Tabii ben de öleceğim dedim. Şimdi sen olsan ben de üzülürdüm. Ben de öleceğim dedim. Ama Hasan amca benimki kesin. Evet biraz öyle dedi. Hasan amca söyle tatlım. Bana Azrail aleyhisselam nasıl gelecek bir anlatsana. Dedim ki en çok kimi seviyorsun? Vallahi ya insanım peygamber dedi. Sonra ustad dedi. Dedim ki şimdi Resulullah gelse hastaneye aleyhissalatü vesselam. Merve kızım buyur ya Resulallah. Gel bir dolaşalım mı? Ne dersin? İşin var der misin? Dersim var, ders çalışıyorum. Televizyon seyrediyorum. Oyun oynuyorum ya Resulallah. Yemek yiyorum ya Resulallah. Gelemem der misin dedim. Tövbe ya dedi fırladı. Resulullah gelmiş ya.
Resulullah gelince kılından tutacak, gel bir dolaşalım. Onun adı ölümdür. E kimdi o? Peygamber simasında Azrail aleyhisselam gelecek. Mesela bir Müslümana şöyle olacak inşallah. Size olacak. İnanın böyle olacaksın. Şimdi derste oturuyorsun. Sizin kıramayacağınız, çok sevdiğiniz birisi kapıdan gelmiş. İçeri girdi dershaneye derse. Sana dedi ki, ben mi diyorsun? Gelmiş. Dese, gel bir şey diyeceğim diyor da bir çık yani. He Cafer çıkmaz mısın? Gelmiş birisi böyle çok çok acayip heyecan. Buyur. Kapıdan çıktın, ceset gitti. Meğer çok sevdiğin o kişi Azrail'miş. Ölümün adı bu. Sureti bu. Şehit ölümü anlamaz diyor. Ubeyd isminde bir talebem vardı diyor. Şehit oldu diyor. Toprak altında bir menzil yapmış. Oraya şey yapmış. Bana da yer hazırlıyor. Hatta beni görmediği için üzülüyordu. Beni öldü mü zannediyor diyor. Oysa kendisi ölmüş. Allah Kur'an'da şehide ölü demeyiniz. Bana da diyor koca namazını kıldır. Ya acayip bir şey. Ölü denilmeyen, ölmeyenin cenazesi kılınır mı? Allah diyor ki Celle Celaluhu ölü demeyiniz. Ölmemişse cenazesini kimi kılıyorum? Cenazesi kılınanın da ölmüştür. Demek ki biz gördüğümüz gibi değil. Dedim ki peygamber seni çağırsa Merve, buyur ya Resulallah. Hadi gidip dolaşalım. Onun adı ölümdür. Yani dedi peygamberin simasında mı? Üstad 11. Şua'da diyor ki insan en çok sevdiği ve üzerine titrediği ruhudur. Onu da diyor en kıymetli şeye vereceksin yani. Teslim edeceksin de böyle harcanmasın. O da Azrail aleyhisselam. Meleklerin peygamberidir. Aleyhisselam diyorsun. Cehennemin zebanisi değil ki bu. Tövbe estağfurullah. Ama Malik bile müekkel, orada zebaniler ayrı. Bu Azrail aleyhisselam yani. Ruhumuza en yakın, aklımıza en yakın Cebrail, hayatımıza en yakın İsrafil, şuur ve ruhsal yapımıza en yakın Mikail, ruhumuza en yakın Azrail. Öyle mi ya? Aynen öyle olacak. Hiçbir şey anlamayacaksın. Korkmuyorum Hasan amca. Hem de şehitsin dedi. Ondan sonra neyse bu konuştuk. Sonra ben gittim şehrime. Telefonlarım çoğunlukla kapalı olduğu için vefat etmiş. 2-3 gün sonra gömmüşler ve 3. gün ben arıyorum. Ne var ne yok, nasıl çocuk diye. Ağlayarak cevap verdiler. Sonra ben atladım gittim. Annesi hiçbir şey bilmiyor bak. Gittim 3. gün. Niçin anlatıyorum? Derdim çoktu benim. Dedi ki Hasan abi dedi annesi. Beni çıkarttınız dedi odadan. Merve ile ne konuştunuz? Hayırdır, o bize ait. Ben dedi rüyada gördüm. Hasan amcama deyin ki anlattığı gibi de değilmiş. Daha güzeldi.
Hasan amcama söyleyin, anlat.
Ölmeden anladı.
Evet. Anlattığı gibi de değilmiş diyor.
Ölmeden gördü de bunu rüya.
Öldükten sonra çocuk vefat ediyor, annesinin rüyasına giriyor.
Aa, aa, anladım.
Hasan amcanın anlattığı gibi de değilmiş.
Anası bilmiyordu bunu. Biliyor muydu?
Bilmiyordu. Ya ne olur bana anlatsana ki ondan daha acayip bir şeydi. Annesi bilmiyor. Bunu ona söyleyin diyor. Ben o çocuğa gidene kadar benim derdim vardı. Derdim vardı değil mi? Derdim, dert mi miymiş benim? Dert miymiş? Senin derdin dert mi şimdi?